Merhaba arkadaşlar, Şadiyeniniğnetığmodelleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu ipten bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimiz, ipimizin markası Rüya arkadaşlar. Yapacağımız model buna çok yakıştı. Onun için bu renki yaptım arkadaşlar. Eğer bir metre bir metre ben e, battaniyeleri yapıyorum. Eğer yeni doğan yaparsanız e, yetmiş beş yetmiş beş yapabilirsiniz ama ben bir metre bir metre her zaman yaptım. Hiç yetmiş beş yetmiş metre tercih etmedim ama onu da yapan var arkadaşlar. Onun için ben şimdi bu modeli bu ipten yapacağım. Eğer bir metre bir metre yaparsanız arkadaşlar bu yumaklardan yüz gramlık yumaklardan dört tane yumak yetiyor arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. Eğer benim kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim ve bana yardımcı olursunuz. Evet, şimdi biraz zincir çekeceğim. Ben milimi üç buçuk kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi üç buçuk milimi kullandım. Bunu kullanmamın sebebi e, yumuşacık olsun. Eğer bu ufak mil kullansaydım benim battaniyem yumuşacık olmaz. Onun için ben e, bunu tercih ettim ki yumuşacık bir battaniye ortaya çıksın. Evet, aynı şekil biraz ben zincir yapacağım. Evet, bu kadarını yaptım. Şimdi bu kadar yeterli. Aynı şekilde yanındakine batırıyorum. Gene yanındakine batırıyorum. Ben bunu bu şekil aynı çektim. Aynı dibine batırıyorum. Yine yanındakine iki kere ve zincirin üstündeki köşelere batırıp böyle kapatıyorum ve üstüne bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde dibine, yanındakine ve bir kere daha zincirin üstüne batıp aynı şekil kapatıyorum ve bir zincir üstüne çektim. Bu aynı böyle devam edecek sonuna kadar. İki kere zincire batırıyorum. Bir kere de dibine, bir tane burada da kalıyor. Toplam dört tane milin üstünde oldu mu kapatıyorum. Ve üstüne bir zincir çekip tekrar aynı şekilde bir zincire batırdım, iki, gene zincire batırdım, üç, dibine, Evet arkadaşlar, dibine batırdım. Zincirin üstüne bir defa, yandaki dilime de aynı bir defa, toplam iki defa zincirin üstüne, bir defa dibine, bir defa daha zincire, ikinci defa da aynı şekil. Biraz sık olmuş bu köşesi arkadaşlar ben ama evet bir kere daha aynı şekil bunu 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 yaptıktan sonra kapattım ama zincir çekmedim. Tekrar aynı yere batırıyorum. Bu köşesidir ve zincir çekip bir tane de üstüne zincir çekiyorum. Aynı şekil bunu gene dibine atıp bir tane zincir çektikten sonra dibine atıyorum ve köşedekine aynı üsttekine attım. Yine kapatıyorum. Üstüne, yandakine ve aynı bu şekil. Bu hep aynı olacak. Sonuna kadar aynı. Bir. Bunu dibine batırdım. Bunu da aradaki, bu da kapattım. Kapatacağım en üstüne. Aynı bu şekil. Bunu böyle sonuna kadar dibine, araya ve aynı üç böyle kapattım. Bu bölümün üstüne en sonuna atıyorum. Dibine, hep böyle aynı oluyor. Dibine, yandakine ve aynı şekil.
Bunu yaparken arkadaşlar benim için zorlanmamak için bunda zorlandım. Bu üstünü elinizden gel geldikçe biraz ha böyle böyle çekelim. Öyle olmaz. Dibine, yanındakine ve tepedekini attım. Bunu böyle çektikten sonra gene aynı yere böyle atıyorum. Sonra beraber çektim. Sonra dibine, yanındakine, gene tepedekini attım. Gördüğünüz gibi bu köşesi. Bu böyle devam ediyor. Hep birbirini tekrarlayan, hep aynı gidiyoruz. Şimdi biraz daha yapalım ve geri döneceğiz. Daha güzel bir şekilde anlatımını yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir model oluyor. Şahane, çok güzel. Çok güzel bir battaniye. Bunu yatak örtülerde de kullanabilirsiniz. Şahane bir model oluyor. Aynı bu şekil. Gördüğünüz gibi birbirini tekrarlayan bir model. Ben şimdi ve bu ip de çok yakıştı arkadaşlar. Ben çok beğendim bu ipte bu modeli. Aynı şimdi gene aynı üstünü tekrarlayalım bir sıra daha. Başka bir videoda ben bunun kenarını, iki tane kenar modelim birikti. Onun üst üste onları yapacağım. Aynı şekilde dibine attım. Yandakine ve tepedekine. Evet, aynı şekil. Ve bir zincir çekiyorum. Gene aynı. Dibine, yandakine ve tepedekine. Elinizden geldikçe sıkı yapmayın arkadaşlar. Sıkı yapmadığın çok güzel bir model oluyor. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Eğer sıkı yaparsanız bu kadar yumuşacık olmaz. Ben onun için sıkı yapmıyorum. Elimden geldikçe sıkı yapmamaya çalışıyorum. Evet, bir dibine ve kapatma yerin üstüne. Bu hep böyle geçecek. Hep birbirini tekrarlayan bir model. Gene aynı şekil dibine, araya ve kapattım bölümün üstüne. Dibine, araya ve kapatma yerin üstüne.
Evet. Bunu kapatırken de arkadaşlar burayı göstereyim. Bunu böyle biraz gevşek bırakın. Çünkü ben birkaç sırada çok zorlandım ama böyle yaptığımda zorlanmıyoruz. Hem de daha çok yumuşacık oluyor. Onun için bunu biraz e, sıkı yapmayın. Çıkardım. Araya ve aynı şekil. Bu hep böyle devam edecek. Köşeye kadar gideyim. Köşeyi de nasıl yaptığımı gösterip ve videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, ben son sıraya geldim. Bunu da böyle yaptıktan sonra dibine, araya ve köşeye. Bunu yaptıktan sonra bunu çekiyorum ve bir daha araya atıp sonra yaptım ve dönüyorum. Bu köşeleri düz gitsin diye bunu böyle yapmam lazım. Bunu böyle yaparsanız böyle dümdüz gider. Aynı dibine, araya ve başlangıcı da aynı böyle oluyor. Böyle düz gitmesi için her zaman bir tane sıkı şekilde öyle atmam lazım. Bir. Zaten sırası bellidir. Her bir tane bir sefer atıyoruz. Hiç boşluk bırakmıyoruz. Dibine atıyorum. Araya atıyorum. Ve kapanmanın üstüne atıp kapatıyorum. Gördüğüm gibi bunu biraz o kapanma yerini gevşek yaptığım için hemen oluyor. Bunu yaparken sadece buna. Öyleyse hepsi çok kolay olan bir model. Evet, araya En sondaki arkadaşlar biraz sıkı olmuş. Evet, bunu buraya attıktan sonra kapatmadan aynı buraya sonuna buraya atıp beraber kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Başka bir videoda onun kenarını yapmak için görüşeceğiz. Başka bir günde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dün yaptığım modelde bu arkadaşlar. Onun da kenar modelini yapacağız ve beraber inşallah ikinin kenar modeliyle karşınızda olacağız.